Güzel geçiyor. Ders, e, arkadaşlarımla zaman geçiriyorum. Ondan sonra öğretmenlerimle iyi, iyi geçiniyorum. İyi dersler anlatıyorlar. Mutluyum.
Mesela bilemediğim böyle şeyleri burada öğreniyorum.
Burada derslerimizi tekrar ediyoruz, okula hazırlıklı gidiyoruz. Onun dışında bilmediğimiz konuları öğreniyoruz.
E, derslerde, sınavda yüz almamı sağlıyor. Geçen sene e, seksen altı mı ne almıştım? Bu sefer yüz aldım. Mesela bazı e, konular burada unutmuştum. E, burada tekrarladım.
Sınavlarım çok kötü geçiyordu ama bur- buraya geldiğimde daha iyi geçmeye başladı.